Sanchi uyudu.
En kısa zamanda Sanchi'nin sağlığına kavuşması için Tanrı'ya dua ediyorum. Olanları duyunca kendimi tutamadım. Gerçek akrabalık asıl zor günde belli olur, değil mi? Akrabalık bağı kolay kolay koparıp atılmaz.
Bu kadar emin olmayın hanımefendi. Baksanıza kızım Sanchi şu anda hala Jagdish'in onu görmeye geleceğini umut ediyor. Bu arada Jagdish'e haber verdiniz mi? Çok mutlu olmuştur eminim. Sanchi'yi bu hale getirdiği için. Ya da bu ayrılıktan sonra ne durumda olduğu hiç umurunda bile değildir belki de, değil mi? Görmüyor musun Anandi? Bir şey konuşuyoruz burada. 2 dakika bekleyemedin mi?
En büyük korkum gerçek oluyor. Jagdish'in yaptıklarının acısını Anandi'den çıkartıyorlar. Bu sadece başlangıç. Gün geçtikçe Anandi'ye daha da kötü davranacaklar. Bunu neden yaptın Jagdish? Bayan Ira, geçmişi istesek de değiştiremeyiz. Ama Sanchi için yapabileceğimiz bir şey varsa ve elimizden bir şey gelirse lütfen söyleyin.
Eğer gerçekten onun mutlu olmasını önemsiyor ve hayata yeniden tutunmasını istiyorsanız, tek bir çıkış yolu var. Eğer isterseniz geçmişi değiştirebilirsiniz.
Anlayamadım sizi Bayan Ira.
Jagdish yalnızca evlilik törenini yaptı ama daha nikah kıyılmadı.
Sanchi ve Jagdish'in bu durumda evlenmemeleri için hiçbir sebep yok. Ancak bu şekilde gerçekten Sanchi'nin mutluluğunu istediğinize inanırım. Sahte sözler yerine gerçekten Sanchi'ye karşı içinizde sevgi olduğunu anlarım.
Bayan İra, eğer bu gerçekten mümkün olsaydı çoktan gerçekleştirmiş olurdum. Ne yazık ki bunun için çok geç. Jagdish'le Ganga evlendiler.
Olacağı buydu. Jagdish'ten de daha iyisi beklenemezdi tabii. Ama beni asıl rahatsız eden şey, bunu bize şimdi söylüyor olmanız.
Böyle olacağını hiç kimse bilemezdi. Ama bu yaşananların hepsi için bütün ailem adına sizden özür diliyorum.
Madem özür dileyecektiniz, telefonda dileseydiniz. Zahmet edip bu kadar yol gelmenize gerek yoktu. Ah, şimdi anladım. Oğlunuzun evlilik haberinin müjdesini verip yaralarımıza iyice tuz basmak istediniz, değil mi? Yanınızda tatlı da getirdiniz mi? Çünkü böylesine güzel bir haberi birer tatlı yiyerek kutlamazsak olmaz.
Bayan İra, lütfen bizi yanlış anlamayın. Sanchi için endişelendik.
Sanchi'nin yaşadığını ya da öldüğünü sevgili Anandi'nin size telefonda aktarabilirdi. Ona kaç kere söyledim, sizinle konuşmak ya da görüşmek istemediğimizi defalarca anlattım ama beni dinlemiyor, direniyor. Ondan bunu istememe rağmen her şeyi gizliden gizliye size iletiyor. Ailemizden biri gibi değil. Sadece sizi ailesi olarak görüyor.
Hayır Bayan İra, sizi temin ederim ki...
Yeter artık. Sizin açıklamalarınızı dinleyecek sabrım yok. Davranışlarınız bize zaten yeterince sıkıntı verdi. Özellikle de kızım Sanchi'ye.
Belki unuttunuz ama ben de kızınızın kayınvalidesiyim. Dua edin siz yine. Bunca şeye rağmen kontrolümü kaybetme derecesinde güçsüz kalıp intikam dolu bir öfkeyle Anandi'nin kalbini kırmıyor.
Gidelim anne.
Bu durumu biliyordun değil mi? Jagdish'le Ganga'nın evliliği. Sen dün annenle konuşmadın mı? Bunun hakkında sana bir şey söylememiş olması mümkün mü hiç? Ama sen böyle büyük bir şeyi bizden gizledin. Artık alışkanlık edindin. Daima bir şeyler saklıyorsun.
Annem de beni zaten bunu söylemek için aramıştı.
Şuraya bak. Duydunuz mu ne diyor? Hala ikna olmadınız mı yoksa? Gelinimi ne kadar da iyi tanımışım ben meğer. Bir şey sorabilir miyim sana? Böylesine önemli bir şeyi bizden niçin gizledin ha?
Sırf Sanchi'nin iyiliği için sessiz kaldım anne. Çünkü bunu söylemek için doğru zaman değildi. Sanchi'nin hayallerinin tamamen yıkılıp daha da fazla üzülmesini istemediğim için hiçbir şey söylemedim. Jagdish'in gelip kendisini ziyaret etmesini beklerken bunu nasıl söyleyebilirdim?
Sen ve ailen inanılmazsınız. Her olay için, her durum için bahaneniz hep var değil mi? Ama şunu unutma. Jagdish'i ve aileni asla affetmeyeceğim. Kızımın gözünden akan her damla yaşın bedelini onlara ödeteceğim. Şerefimizi herkesin önünde iki paralık ettiler. Bizi düşürdükleri bu durumun karşılığında ben de onları rezil edeceğim. Konuşmaya gelince ağzınız iyi laf yapıyor ama artık bitti. Kızımın kendileri yüzünden yaşadığı bu korkunç olayın sonuçlarına katlanacaklar.
İra, öfkeni, endişeni ve üzüntünü anlayabiliyorum ama bütün bu olanlardan Anandi sorumlu olamaz. Bunların acısını ondan çıkarma. Ailesi ne yaparsa yapsın, suçlusu Anandi olmaz. Sence de öyle değil mi? Aslında Anandi, Sanchi'nin ne hale gelebileceğini bilen biri olarak mantıklı davranmadı mı?
O halde ne yapayım? Kızımın acısını görmezden gelip Anandi'ye övgüler mi yağdırayım? Hayır Alok, bunu yapamam ben. Onlar yaptıklarının cezasını çekecekler. Benim elimden öyle kolay kolay kurtulamayacaklar. Olacaklardan dolayı Anandi üzülüyorsa yapabileceğim bir şey yok Alok. Bırak biraz da o üzülsün. O bile beni anlayabilir. Ailemizi hiç umursadığı yok. Bu yüzden her şeyi bizden gizli tutuyor. Sanki o bizi çok önemsiyormuş gibi ben neden onu önemsemeliyim? Ona artık hiç güvenim kalmadı Alok.
Bu doğru değil İra. Anandi'nin hatası değildi. Bence...
Yeter Alok. Bıktım artık. Bu kadar açıklama yeter. Bu olanları sadece kadere bağlama Alok. Artık Jagdish'le hesaplaşma vakti geldi. Jagdish'i ve bütün ailesini dava edeceğim.
Sanchi'nin ne zaman taburcu olabileceğini size akşama doğru söylerim. Ancak Sanchi'nin uzman bir psikiyatristten destek almasını öneririm. Aksi halde bu olayı unutması çok zor. Oysa bu olayı tamamen unutması gerekiyor. Bu da yalnızca bir psikiyatristin desteğiyle mümkün olabilir. Ayrıca sizin de bu desteği esirgememeniz gerekiyor. İzninizle.
Gördün mü babacığım? Sanchi şimdi çok zor durumda. Şimdi de psikiyatristlerle görüşmemiz gerekiyor. Onu nasıl ikna edeceğiz?
Hepimiz çok üzgünüz ama Sanchi'nin acısı hepimizden çok daha farklı. Eğer biz de kendimizi bırakırsak, o zavallı çocuğu kim ikna edecek? Ancak bu olayı unutursa hayatına devam edebilir.
Evet baba. Biz de onun için elimizden geleni yapacağız. Sanchi'ye gözümüz gibi bakacağız. Yaşananların üstesinden gelmesine yardım edeceğiz.
Hayır Anandi. Maalesef bu yeterli değil. Sanchi de biz de ancak bu acılara sebep olan kişi cezalandırıldığında rahat ederiz. Shiv, bugüne kadar senden hiçbir isteğim olmadı. Ama şimdi bana söz ver. Jagdish'in bu işten sıyrılmasına izin vermeyeceksin. Yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Sen hiç merak etme baba. Jagdish bu yaptıkları için cezalandırılmadığı sürece benim de içim rahat etmez.
Efendim, kardeşiniz intihar girişiminde bulundu. Yasalarımızı biliyorsunuz. 309. maddeye göre kendisine karşı dava açmamız gerekecek.
Neler söylüyorsunuz memur bey? Kızım bunca zorluk atlattı. Bir de kendisine dava açılmasından söz ediyorsunuz. Daha ne kadar acı çekmesini istiyorsunuz siz?
Hanımefendi, kızınız intihar girişiminde bulundu ve bu bir suçtur.
Benim kızım suçlu değil memur bey. Shiv, baksana ne diyor? Sanchi'ye dava açılacakmış.
Doğru söylüyor anne.
İntihar girişiminde bulunmak yasalara göre bir suç unsurudur. O bir suç işledi ve dava açılacak. Bir yıl hapis cezasına ya da para cezasına çarptırılabilir. Veya her ikisine de.
Biri suç işliyor ama başka biri cezalandırılıyor. Hayır Jagdish. Kızıma yaptıklarından sonra asla özgür kalamayacaksın.
Anne, lütfen kendini topla. Eğer Sanchi'ye dava açılacaksa, Jagdish'e karşı da dava açılacak. Sanchi'yi intihara sürüklediği için dava edilecek. Polisler onu tutuklayacak ve mahkeme de ceza verecek.
Shiv, Jagdish hakkında yasal işlem başlatılması konusunda hepiniz hemfikir misiniz?
Elbette yenge. Sen neden böyle bir soru sordun ki? Jagdish'in cezalandırılmasını istemiyor musun?
Jagdish'in cezalandırılmasının bize ne faydası var? Sanchi'ye karşı çok büyük bir hata yaptığını ben de biliyorum. Ancak Jagdish'in tutuklanmış olması Sanchi'nin çalınan mutluluğunu geri getirecek mi sizce?
Hiç değilse içi rahatlamış olacak. Sen de böyle istemiyor musun Minu?
Kusura bakma abla. Açıkçası birinden intikam almanın hiç kimseyi huzura kavuşturacağına inanmıyorum ben. Jagdish'i hapse attırınca Sanchi'nin içinin rahatlayacağını düşünüyor olabilirsin. Ama öyle olmayacak abla. Aksine daha da çok üzülecek ve içine kapanacak.
Biz de onu mutlu etmekten çok, daha çok acı çekmesine sebep olacağız. Ve bu yasal kargaşanın içinde kalmak onu daha da çok incitecek.
Böyle düşünmene çok üzüldüm. Kusura bakma ama seninle aynı fikirde değilim. Sadece ben de değil. Ailemizdeki herkes Jagdish'in bu yaptıklarından dolayı cezalandırılmasından yana. Sanchi'nin üzüleceğini ben de biliyorum, evet. Fakat bu defa daha ufak bir üzüntüyle atlatacak.
Shiv, başka bir yolu kalmadı mı gerçekten? Mahkeme kimi zaman cezalar verir. Ama daima adaleti sağlayamaz. Diğer ailenin halini bir düşünsene lütfen.
Anandi, şu andan itibaren ailemin ve kardeşimin acısından başka şey düşünmek istemiyorum. O aileyi benim ailemden daha çok düşünüyor olmandan dolayı da kendimi kötü hissediyorum Anandi.
Nasıl böyle söylersin Shiv?
Kesariya Balamu Avo.